Arkadaşlar herkese iyi seyirler. Hazır mıyız Zafer öğretmenimin videosuna? Yes, hadi bakalım o zaman.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Petrol. Neden abone mod açıldı? Zafer Hoca'nın videosunda abone mod açıyoruz çünkü.
Selam, ben Zafer Akçay. Bu hafta Ömer'in videosuyla başlıyoruz.
Saygılar sevgiler hocam.
Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Buyurun. Buyurun.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Göz göre göre birbirlerine çarptılar. Niye böyle bir şey oldu?
Başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Buyurun. Buyurun. Yani dümdüz gidip çatıdank diye vurmak. Araba için de Ömer için de söylüyorum ikisini. Bak şimdi.
İkisi de dümdüz girdi la.
Geldik, duralım şurada. Bak Ömer burada fark ediyor. Gazı kapattı, frene basacak. Araba çok e, uzakta. Ama hedefe öyle bir kilitleniyor ki füze gibi bak. Araba da ona kilitlenmiş durumda. İkisi de kımıldayamıyor ve gidiyor vuruyor. Ya bu nasıl olur demeyin. Doğru dürüst frenleme olsa belki bu kaza olmayacak. Ama öncesinde kaçış yapabilir Ömer.
İkisinde de kaçış yok ki.
Hadi arabayı boş verdik de Ömer kaçabilir. Yani o kadar basit aslında buradaki iş.
İlginç bir kazaymış.
Ama hedefe kilitleniyorsunuz.
Sanki sonrasında bir kavga var gibi hissettim bu arada.
Ömer'den Ömür'e geçiyoruz. Ömür bir dönel kavşağa giriyor. Baktı sola, hatta sağa da baktı hiç gerek olmamasına rağmen dönüyor.
Tamam, tertemiz. O araba durmayacak. Durmaz abi, durmaz.
Kimin orada geçiş hakkı?
Durmaz.
Geçiş
Geçiş önceliği motorda, ömürde.
önceliği kimin? Biliyorsunuz artık siz bunu değil mi? Kimin olduğunu.
E tabi hocam.
Bakalım mı bir daha? Bakalım, çünkü öğrenemeyen çok kişi var. Şimdi bir yol ver ve adı etrafında dönünüz işareti varsa bir
Öncelik nerede arkadaşlar? Kavşağın içindekinde mi, dışındakinde mi? O kadar izlediniz artık, biliyorsunuzdur. Öncelik kimde? Motorda. Motorda. Aynen öyle. Helal olsun. Helal olsun.
kavşakta orası dönel kavşaktır. Dönel kavşaklarda geçiş önceliği kavşağın içinde olan, yani soldan gelendir. Yani Ömür'de burada. Ömür geçecek, bu ticari sonra geçecek. Ama o dinler mi? Geçen de kamyonet yapmıştı.
Durmuyor abi.
Bir de geçiş hakkı benim demişti. Hatta o yorumun altına bazıları da hak vermişti ona.
Allah Allah.
Yani bilmemek ayıp değil de öğrenmemek ayıptır. Artık öğrenelim bu dönel kavşak olayını biz.
Hüseyin'le sürelim. Açık bir yol. Kenarda da mıcırlar var. O mıcırları böyle döküyorlar. Sonra başa bela oluyor ama
O mucur harbiden çok tehlikeli ha.
daha dökmemişler. Hüseyin uzun bir sağ viraj, tehlikeli viraj tabelası falan. Hüseyin başlıyor dönmeye. Yol biraz açıldı ama sonrasında
Burada bak bir daralma geliyor gibi değil mi?
yol kapanıyor. Yani görüş azalıyor. Yani limit noktası
Oğlum şeyi sandım, orası daha da derin sandım. Allah'tan düzlükmüş yine.
yaklaşıyor. Ama Hüseyin bunu çok geç gördüğü için bir tarla ziyareti yapmak zorunda kalıyor. Sonra geri dönüyor. Bir şey olmuyor. Fakat bakın ne kadar uzak burada olay değil mi? Yani virajın sonu çok uzak gözüküyor. E tehlikeli viraj tabelası da var bak solda. Sonra devam eden tehlikeli viraj tabelaları yine var.
Bunlara dikkat etmek lazım.
Hani tabela yok falan diyorsunuz da görmediğiniz için var bakın. Burada limit noktası ne kadar bakın yaklaştı artık. Ve ön frenin etkisiyle motor nasıl
Ben biraz daha derin sandım. Harbiden ciu der giderdi.
dikleşiyor ve tarlaya doğru gidiyor.
G T A'daki gibi.
Anlatabiliyor muyum? Ön fren yapmayın derken zorda kalırsanız yapın da yapmaya ihtiyacınız olmadan sürün. Ne diyor Hüseyin? Virajın sertliğini anlayam- anlayamadım diyor arkadaşına interkomdan.
İyi bakmak lazım.
E anlayamazsın. Bu böyle hissetmekle
Bu ne? Ses kaydı alıyorlar videodayız diye değil mi?
falan olacak bir şey değil Hüseyin. Bu eğitimle olacak bir şey, öğrenmekle olacak bir şey. Yoksa ya ben şöyle tahmin ediyorum bu viraj herhalde biraz keskin. Böyle giderseniz her an sürprizler olabilir. Bak yüz seksen derece. Bir de diyor ki gaza getiriyorsun. Evet, arkadaşla gezmek zordur. Aman diyeyim.
Arkadaki o işte herkesin o şeytan arkadaşı vardır ya. Gazı veriyor demek ki. Bas kanka bas, iyi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Oh, oradan da gitmedi, indi oluğa. Oluk orası, su oluğu, yani eğimli. Eğimli oluk.
Çıkamayacak değil mi?
Sonra çıkacak. Çıkabilirse. Çıkamaz çünkü orada bak gördüğünüz şeyler var. Bak ayağını koyduğu yere bak. Kot farkı var, toprak var. Şimdi öndeki kamyon sağa doğru yanaşınca motosikleti ötesi diyor ben oluktan giderim diyor.
Minik çukurumsu şey.
İniyor. İniyorsun da oradan dik çıkman lazım. Yeterince
Sağ elde eldiven de yok. Sol elde var da.
açı olmazsa o oluk seni ne yapar? Parça pinçik eder vallahi. Baksana. Ön, ön tekerin haline bak.
Eldiven de yok hocam.
Bir anda lak gidiyor, kilitleniyor.
Eldiven de yok hocam.
Eldiven de yok, ellerde cıbıl. Eh, işte böyle oluyor.
Evil.
Oluktan da gidilir mi arkadaş? Bak bağlantı yeri nasıl? Sen oraya çok dik çıkmak zorundasın. Böyle paralel yaklaşırsan yeri öpersin mi diyeyim artık.
Dimdik vuracak.
Aman öpmeyin aman.
Emre gelin konvoyu. Ben konvoylara karşıyım, baştan söyleyeyim. Ve aralara giriyor. Bak zaten eller cıbıl, hiçbir şey yok. Üzerinde smoking gibi bir şey. Bütün arabalara çarpa çarpa gitti. Aynalar zaten Doberman.
Abi işte burada konvoyda millet gaza geliyor. En önden ben gideceğim. En çok müziği ben açacağım. En çok şunu ben yapacağım. En çok bunu ben yapacağım. Herkes gaza geliyor Johnny. Herkes gaza geliyor.
Ben
O yüzden en tehlikeli yerler harbiden.
karşıyım. Bunların olmaması gerekiyor. E, hatta geçen gün bakın İçişleri Bakanı bu hafta yaptığı o açıklamayı. Trafiği tehlikeye sokmak, saygısızca araç kullanmak, işte engel olmak, konvoy yapmak, duraklamak, görüşü engellemek falan. Bütün bunlardan konvoylara ceza yazılıyor. Biraz daha sıkı tutmaları lazım bu işi. Yani düğün konvoyu, sünnet konvoyu, asker konvoyu, bunlar artık günümüz trafiğinde çekilecek dertler değil. Yani köydeyseniz tabii ki yapın. Yani köyde herkes katılır. Ama İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerde bunları yapmayın artık, gözünüzü seveyim ya. Sosyal
Bir de yani ne kadar doğru. Takım elbiseyle hiç yine güvenlik önlemi almadan onu taşımak da sıkıntı. Bir tane daha takım elbise verilse, ekipmanınla gitsen, ondan sonra orada takım elbiseni giysen daha mantıklı geliyor bana ya.
medyadan paylaşın işte biz
Allah korusun baba, düğüne gideceğiz diye sakatlanmaya gerek yok yani.
evleniyoruz diye. Oğuzhan'la akşam vakti sürelim. Aydınlatılmış bir yol, güzel bir yol. Oğuzhan da gidiyor. doksan falan, doksan beş, yüze kadar geldi. yüzü de geçti hatta. Öndeki araba yavaşlayınca Oğuzhan da ben de yavaşlayayım diyor ama
Oo, nasıl kaydı la? Çok mu erken bastı? Değil mi? Çok erken bastı herhalde ya. Hızlı gidiyordu zaten de çok erken bastı bence freni. Sert bastı yani, hani yavaş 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 yapabilirdi. Hard diye bastı gibi hissettim. Bakalım Zafer Hoca ne diyecek?
nerede hata yaptı sizce? Neden olmadı? Ben size anlatayım. Yanlış frenin yanlış kullanımı. Arkadaşlar motosikleti ön fren durdurur. Ön fren yapmayı öğrenin. Bak burada geliyor. Gazı kapattı. Arka frene yüklendi. Arka fren durdurmayınca daha çok yükleniyorsunuz.
Göt attırıyor.
E, ağırlık öne gittiği için arkada tutuş yok. Kilitliyor arka teker ve boylu boyunca yerdesiniz.
Ya dikkat edin bunlara baba.
Hadi Londra'ya gidelim şimdi. Londra'dan Mehmet yolladı.
Hadi bakalım. Londra'da neler oluyor? Hep Türkiye'yi izliyoruz.
Hani trafik medeniyet falan diyoruz ya. Bak şimdi öndeki araba gidiyor. Tabii ki ters trafik olduğu için sol şeritte yerini alacak. Mehmet de onun arkasına gidiyor çünkü katılacaklar yola. Adam geri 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 Mehmet'e küt vuruyor.
Obo. Utanmaz arlama. Utandım yahu. Nasıl olabilir bu kardeşim?
Ah uh korna morna derken oluyor işler. Bak şimdi benim fikrim bu araç şu kamyonun arka bölgesinde görülen yere park edecekti. Geçici olarak büyük ihtimal. Geri geri geleyim orada durayım dedi.
Ha, olabilir.
Yoksa niye burada geri geri gelsin? Bilemiyorum ki, bak hop güm. Yani cisim her yerde cisim.
<laughs> Harbiden öyle.
Fatih ile sürüyoruz. Fatih emniyet şeridinde çıktı şimdi emniyet şeridinden. Bak üç motor gidiyorlar. Üçü ayrı kavşaklara, üçü ayrı şeritlere dağılıyor. Çünkü buna hakkımız var değil mi? Tek yerden gidemiyoruz. Fatih dabadam dabadam giderken bak taksiciyle ne oluyor? Küt pat küt pat.
Oha, ama taksici de davar ya. Hocam tamam ha, ya aralardan öyle gitmesinler etmesinler de oradan da dönülür mü ya?
Fatih
Dönülür diye düşüneceksin işte her zaman o zaman.
dabadam dabadam giderken bak taksiciyle ne oluyor?
Davara bak la.
Küt pat küt pat. Ah be abicim bakalım mı? Bak şimdi. bir, iki ve üç. Fatih ile birlikte üç motorlar. Biraz sonra bu üç motor üç ayrı şeridin arasına girecek. Arabalar hanginizi görsün, hanginize yol versin
Doğru, bu arada bu yorum çok doğru. Ama en soldan da en sağa gidilmez ya.
Allah aşkına ya. Söyleyin bana. E buraya giriyorsan bunu da göze alıyorsun demektir.
Şurada da sanki bir kaza gibi bir şey mi var? Biri ayakta duruyor.
Yere bak bu arada, yere bak. Mazot dökülmüş, üstü örtülmüş, dökülmeyebilir. Yani bu aralardan, bu hızlarla lütfen gitmeyin.
Aloy abone olmuş, hoş geldin.
Ya benim de her gün geçtiğim yol orası. Gitmeyin bu aralarda. Yani gidiyorsanız vallahi bunları göze alacaksınız. Sonra ağlamayacaksınız.
Çiçekçiymiş lan. Kaza falan yokmuş.
Vah öyle vah böyle diye.
Öyle bir dönüş var mı abicim orada?
Var da.
Ha, nasıl var?
Var da diyor, var da diyor. <laughs> Yüzsüzlüğe bak.
Öyle bir dönüş var mı abicim orada?
Var da.
Ha?
Var da diyor.
Nasıl var?
Yok da gerçekten görmedim.
Polis çağıracağız.
Öyle bir gidiş var mı diyor ya. E Fatih senin için öyle bir gidiş var mı o aralardan?
Zafer hocam da doğru noktalara parmağı basıyor kardeşim.
Ya bu hak mı senin için? Yasak, tümüyle kurallara aykırı. Sen gidiyorsun taksicinin kurallara aykırı dönüşüne kızıyorsun. İğneyi kendimize lütfen arkadaşlar. Önce kendimize bakalım, sonra başkalarını eleştirebilelim.
Sen de yok.
Ersan sürüyor.
Ankara havası aldım buradan ya. Ankara değil ya.
Katılım var, dur levhası var. Önde bir tane sürücü adayı. E uzak durun. Arkadaşım, arabanın üzerinde kocaman yazmıyor mu sürücü adayı diye? Sen ne giriyorsun adamın sağına?
Harbiden.
O zaten sola bakarak çıkar. Profesyonel sürücü olsa bile burada kimse sağına bakmaz. Sola bakarak çıkar. Aman bu sağ katılımlar
Doğru bu arada ya. Ne olursa olsun kimse orada o sağdan bir aracın gelmesini beklemez ki. Kim bakar? Bakar mısınız? Ben bakmam. Zaten bakıp kontrol etmişim, yola çıkıyorum yani. Sağımdan solumdan birinin geleceğini beklemem ki.
Dikkat edin. Hele ki üzerinde acemi sürücü yazıyor arabanın ya. Uzak durun tümüyle. Fakat arabayı nasıl bu hale getirdin ya?
Wow! Tekere takılmış herhalde tampon.
<laughs> Yani
Dağılmış lan araba.
Gökhan'la sürelim bakalım. altmış altmış sürat gidiyoruz. Katılım yapacağız. Değil mi? İki şeritten gidiyoruz. Ana yola katılım. İki şerit. Hadi bakalım devam
İki, iki şerit vurgulanıyor bak.
edelim. Aynalar maynalar kontrollü gidelim. Bak şimdi ne oluyor? Bak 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 bak. Siyah araba gelip hiç Gökhan yokmuşçasına. Çok kızdık değil mi? Peki bakalım.
Bursa mı bura?
Durum gerçekten böyle mi? Gökhan'da da hata var mı? Arabada da var da bak burada geliyor araba. Arkadan göründü siyah araba. Gökhan otuz beşlerde falan dönüyor burayı. Çok yavaş. İyi bir şey yavaş olmak. Bakın burası iki şerit. Bir ve iki. Sol şerit var, sağ şerit var. Fakat bu genelde katılımlarda bire düşer bu şerit sayısı. Bunu bilin. Bak burada adam levhayı da koymuş.
Gösteriyor.
Sağdaki diyor soldakine katılacak. Yani Gökhan diğer tarafa yol vermek zorunda katılımda çünkü Gökhan. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama önde siyah arabada ona yol verebilir. İkisi de üstüne düşeni yapmayınca olay bu.
Kaçmış bence o araba. Kesin kaçmış.
Dikkat edelim bakalım. Artçıyı taşırken tümsekten bir geçiyor. Artçı tabii ayaklarını sallamış aşağıdan belli. Arkadaşlar bu yapacağınız en kötü şeydir. Ayaklarınızı ayaklıklara koyun lütfen.
Çatlattı mı ayağı, ne oldu la?
Sığmıyorsanız da binmeyin o motora. Bak en ufak bir tümsekte ayak gitti, gördün mü? Çok fena.
Çarşı.
Çok yavaş bir şekilde kullanıyor arkadaşımız. Bak Allah'tan da öyle kullanıyor. Çünkü ileride kırmızı ışık var. Yavaş yavaş gidiyor. Tehlikeye bak.
Yazık lan, velet lan, velet, velet.
Tehlikeye bak. Velet nasıl çıkıyor? Bak bu tarafa bakmıyor bile. Arkadaşlar ne olur yavaş. Bu tip yerlerde özellikle
Harbi çok dikkat etmek lazım arkadaşlar.
evlerin olduğu yerlerde ne olur yavaş. Burası da öyle bir yer. Bak neden duymuyor?
Abi çocuk orada açmış şarkıyı, yürüyor. Hayal kuruyor, sevdiği kızı düşünüyor böyle. Anladın mı? Yürüyor. Ya da şey açmış. Hayal et sevgilim. Şimdi hayal edecek.
Osman'ı müzik dinliyor. Müzik dinliyor. Bak kulaklıklar kapalı. Yani öyle bir bilgi almıyor.
Bir şey var mı?
Hadi.
Hızlı gidiyor, hızlı gidiyor.
Semih'le bizim buralarda sürelim darlık yolu. Semih yapıştıra yapıştıra gidiyor. Yapıştır Semih, yapıştır. Ha. Bak şimdi her şey toz pembe güllük gülistan.
İşte kader.
Kader abi. Belki bir yerde yolda giderken bir saniyelik iki saniyelik bir duraksama yaptı. Anladın mı? Yani bu adam iki saniye ileride olsaydı, ya iki saniyelik o duraksamayı yapmasaydı geçmişteki, Allah korusun şu an çok sıkıntılı bir şey yaşamıştı.
Karanlık gibi sürüyorsunuz ama öyle olmuyor. O arabada onu geçiyor yani. Ha geçemez falan. Anlat derdini.
Kelebek etkisi.
Emir'le utanmaya başlayalım. Emir bak.
Abi bak bir kere buradan akıl var, mantık var. Hepiniz yorumunuzu yapın. Abi böyle bir emniyet şeridinden bu kadar dar yerden yanda metal var. yüz yirmi ile gidilir mi Allah rızası için ya? Ya bir arabanın aniden durması gerekse sağ tarafta emniyet şeridine bakmak zorunda değil bir, çünkü acil bir durum var. Orayı kontrol edemez. Çünkü emniyet şeridi burası. Ya adam diyelim baktı ya sen yüz yirmi ile geliyorsun. Yani seni gördüğü yerle kafasını çevirdiği zaman, sağa döndüğü zaman sen o kadar uzakta dururken bir anda adamın dibinde olursun ya. Ölürsün Allah korusun ya.
Banket boşluğundan yapıştıra yapıştıra gidiyor ve yüz on yedi kilometreye ulaşmış.
Çok korkunç oğlum.
Arabalar neredeyse duruyor. Olmaması gereken yerde ve korna çalarak bak, bak bu ne? Ayrım şeridi. Yani şerit sağa ayrılacak. Beyaz ticari de oraya giriyor. Girmesin mi Emir sen geliyorsun diye. Kornalar mornalar girmesin mi adam ya paşam?
Zafer Hoca haklı. Zafer Hoca haklı.
Evet, çok utandığım videolardan biri gerçekten. Bu artık bak geçenlere bak kaldırım. Ya kaldırım değil motosiklet yolu olsa bu kadar rahat kullanılmaz herhalde değil mi? Bir de duranlar falan da var orada sohbet edenler. O da onları görüp
Şu arkadaş da hepsini izliyor. Ne yapıyor bunlar diye.
duruyor. Bak o bu ne ya? Bu bir trafik mi yani? Bu medeni bir ülkede olabilecek bir görüntü mü ya? Biraz utanın artık ya.
Baba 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 baba.
Bu arabacı da tabii utansın. Sadece motorcu değil ki. Arabacısı, motorcusu herkes ben yaparım diyor ya. Ben yaparım. Ben kırmızıda da geçerim. Bak şimdi. Ha, arkanızda bir trafik polisi olursa cezayı alnınızın çakına yersiniz. Motorcu, kırmızı araba, beyaz ticari. Üçüne de motosikletli trafik rehberi çünkü biliyorsunuz trafik polisi aynı zamanda.
<laughs> Yediler.
Beyaz ticari. Üçüne de motosikletli trafik rehberi çünkü biliyorsunuz trafik polisi aynı zamanda. Üçüne de yapıştırdı cezayı. Öyle değil mi? Ellerine sağlık.
Yapıştırır geçer.
Yazılı sözlü sınav başladı. Dörtte dört yapacak olan adaşları görelim bakalım.
Yapacağım hocam.
Haydi geldik. Durdurduk. Öndeki araç fren yaptı çünkü. Mehmet ne beklesin burada?
Hocam soldaki araçta bir problem olduğu için bu aracın öndeki araca çarpmamak için aniden sağa geçeceğini düşünüyorum ve bu araçta sıkıntı yaşayacak.
Ha? Şöyle bakıyor musun etrafına Mehmet ne beklesin diye? <laughs> Bunu bilen oldu mu
Bunu bilebilen izlemiştir abi. Bunu kimse tahmin edemez. Bunu tahmin etme şansı kimsenin yok yani. İmkansız. <laughs> Yanlış yere spawn olsa N P C böyle spawn olmaz ya.
Ya hakikaten bence bir de sıfırla başladık. Yani bu dörtte üç olabilecek gibi bir durum. Bunu da bilemezsiniz büyük ihtimal. Emre gidiyor. Karanlık bir yol. Arkayı görmüyoruz, önü görüyoruz ve durdurduk. Önde bir sağda motosiklet, ortada
Ben tahmin ettim hocam. İzlemedim. Öndeki araçtan çimento mento bir şey dökülecek öğretmenim.
kamyon, solda ticari. Ne beklesin Emre? Ha? Sen bilebilecek misin? Vallahi bilemezsin. Bak ne oluyor orada? Kamyon ticariye vuruyor, ticari dönüyor motorcunun önüne.
Ama nasıl oldu? İkisi de şeridindeydi ya.
Ha? Sen bilebilecek misin? Vallahi bilemezsin. Bak ne oluyor orada? Kamyon ticariye vuruyor, ticari dönüyor motorcunun önüne.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Ne alaka?
Doğru.
İkide sıfır. Ben bildim falan. Geç bunları. Nereden bileceksin?
<laughs>
Yine bizim buralardayız. Bu sefer kolay mı sormuş onu? Burası kolay herhalde. ikide iki yapın bari hadi. Araba, heh, araba çıkmadı. Biraz ileride durduracağız şimdi.
Karşı şeritten araç gelecek. Direkt görmeden söylüyorum.
Burası bir tabii köy yolu gibi dar bir yol. Ne beklesin
Hemen hemen direkt karşımıza araba çıkacak hocam.
burada?
Köpek falan da belki hayvan da gelebilir ama ben araç olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşımız Aytemiz, Mehmet Aytemiz olabilir bilmiyorum. Bunu bilin artık. Ha? İnek. İnek beklesin, hayvan beklesin. Orası bir köy yolu. Köy her taraf. Değil mi? Burak ne beklesin? Bunu da bilemezsiniz muhtemelen. Dörtte
Hocam bu sefer zor olmuş.
bir. Ben size söyleyeyim. Dörtte bir bu hafta yani.
Allah ne beklenir ya? Ağaç düşecek.
<laughs> Hadi bakalım. İneği bile bilirdiniz belki.
Ağaç düşecek.
Ne beklesin? Ha? Jant kapağı beklesin mi yerde? Onun üstüne bir çıksan var ya, yerdesin ha, biliyorsun değil
Onu bilemeyiz hocam. Onu biz nereden bilelim hocam?
mi? Jant kapağı diyenleri bildim sayacağım.
Hoca zor yerden sormuş bu sefer arkadaşlar. dörtte sıfır.
Berkay'la yine darlık yolundayız. Bakın çok önemli bir ders olacak bu hepiniz için. Arkadaşlar şimdi Berkay gidiyor. Antrenman sürüşü yapıyor. Sol viraja giriyor ama alamayacağını düşünüyor. Fren miren tak ön teker yerde.
Aslında alabilirdi.
Olabilir.
Kafayı çevireceksin.
Olabilir. Kimseye bir zararı yok. Şimdi tekrar aynı viraja gidiyor Berkay. Tekrar aynı virajda.
Ha yine.
Yine aşağı yukarı aynı süratler. Yine alamıyor, yine fren. Çünkü döneceğine inanmıyor. Bakın motosiklet kullanmak beyin işidir.
Kafayı çevireceksin, kontrayı vereceksin ya. Bir kere bile motora binmedim.
Beynin inanmadığı hiçbir şeyi vücut uygulayamaz. Oysa ki bakın buraya Allah aşkına. seksen kilometreyle şu viraj alınmaz mı? Önü ne kadar açık görmüyor
Yağ gibi gider hocam.
musunuz? seksen ile burada Berkay normalde o virajı alır ama alamayacağını düşünüyor. Yapamayacağım dediğiniz hiçbir şeyi yapamazsınız.
Aynen öyle.
Bu psikolojik bir baskı kendi üzerinize oluşturduğunuz. Mesela geliyorsunuz, U dönüşü yapacaksınız bir yerden. Bu motor buradan asla dönmez dediğiniz yerden U dönüşü yapamazsınız. Çünkü
İnanmak başarmanın yarısıdır.
inanmıyorsunuz. Ya da bu viraja dönemem, dönmez bu motor dediğiniz anda gerçekten dönmez. O yüzden olumlu düşünün. Ama olumlu düşünmek kuru kuruya bir şey değil tabii ki. Önce bilgilenin, sonra o bilgilerinize güvenerek olumlu düşünün. Yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ama hep olumlu düşüneceğim, çıkarsın kayaların üstüne o zaman. <laughs> Anlatabildim mi? Beynin gücü, motosikleti beyniniz kullanıyor. O yüzden sizin de onu kullanmayı, onu rahatlatmayı öğrenmeniz gerekiyor.
Aynen öyle hocam. Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık. Sıfır trafik bilgisi artı kask kamerası kombosu çok tehlikeli. <laughs> Hocam sorular çok kazık olmaya başladı. Aynen öyle hocam. Bu seferki çok zordu.